Günaydınlar evime hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma da nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kahvaltı hazırlıklarına başladım. Mustafa'nın patates kızartmasını yapalım. Kendime de yine iki tane yumurta haşlıyorum. Çayı da ocağa koyduk arkadaşlar. Kendime yeşil çay. E, bugün detoksun ikinci günü. <laughs> Bugün bitiyor. Yarın tartılacağım. Bakalım kilo gidecek mi gitmeyecek mi göreceğiz. Bugün de geç kalkmışım kızlar. Bakalım ne yapacağız. Ama var ya dev gibi ütüm var. Çok çok birikti çok. Yazın zaten penye bir günlük. O yüzden ütü daha çok çıkıyor. Yazın sanki evet daha çok. Telefonda kendime çevirmedim. Çünkü tipim müsait değil. <laughs> O yüzden hemen kızartalım bunu. Patates kızartmasının ikinci postasını koydum arkadaşlar. Bir de benim bu kızartma tenceremi soruyorsunuz. Yapıştırıyor arkadaşlar dibine. Normalde burası sarı değil. Fakat ocağın altını yakınca yağ böyle kızmaya başlayınca oradan bir su, su böyle süzülüyor ve böyle sarı bir renk oluyor. Yani o pis değil, o nedir onu ben de anlamadım. Ee, değiştirmeyi düşünüyorum ama <laughs> ne zaman bilmiyorum. Memnun değilim. Bunu ben nereden aldım? Özdilek'ten. Özdilek'te böyle bir kızartma tencere görürseniz almayın. Memnun değilim. Vallahi mis gibi de koktu ama yolumuzdan dönmek yok kesinlikle. Ben zaten şöyle söyleyeyim size. Bakın yumurtamı da haşladım. Bol domates, salata. Ee, onu tüketeceğim. Hemen suyumu içeyim. Gitsin kilocuklar. Kahvaltı tabağımı tekrardan paylaşayım. Yine aynı şekilde iki yumurta, bol domates, salata, biber, yeşillik ne varsa onu da katabilirsiniz tabağınıza. Ee, şey mutlaka kullanın arkadaşlar bu çörek otunu. Ayşenur Hanım da tavsiye ediyor zaten bana, mutlaka kahvaltıda peynirin, yumurtanın üstüne e, çörek otu serpiştirin diye. Bunlar da çocuklarım. Eşim de biber kızartması istedi. Onlara da afiyet olsun. Hemen çayımızı dolduralım ve günümüze başlayalım. Zeytinyağların <laughs> kaplarını bakın nereden buldum. Ay bunun içine koymuşum gözümün önünde.
Ay vallahi billahi. <laughs> Yağdanlık alacaktım. Samimi olarak söyleyeyim, alacaktım. Ee, iki tane böyle yağdanlık arasında kararsızdım. Bir Tapır'ın, bir de Paşa Bahçe'nin. Paşa Bahçe'ninkiler çok uygun. Aslında görüntü hoşuma gidiyor. Ee, hem uygun fiyatlı. İki tanesi de bayağı böyle uyguna geliyor. İnternetten de baktım. Tabır'ın bir yağdanlığı yüz yirmi T L, yüz kırk T L sadece bir tanesi. bir litre olanı. Vallahi ikisinin arasında gidip geldim, gidip <laughs> geldim. Kapağı buldum. Maalesef almayacağım. Kırılmalarını bekleyeceğim. Öyle her şeyde hemen almak istemiyorum arkadaşlar. İyice kırılsın. Kullanılmaz hale <laughs> gelir. Öyle alırım. Kapaklarına da baktım ben bunun internette. Ee, tek fiyatları da pahalı bunların. Ya bilmiyorum ki bir, yani bakarsınız bir anda Paşa Bahçe'nin o serisini almışım, iki tane olan. Aslında güzel duruyor. Altına böyle bambu olan, bambu böyle şey de alırım. Altlık da alırım. Zaten şey de var. Sepetim de var. Ikea'dan almış olduğum. Ya ondan alacağım ya Tapır'ın ama şu anlık şimdi yine bunları kullanayım kızlar. Şimdi boşu boşuna da masraf etmeyeyim. Artık siliyorum, bir şekilde kullanırım. Buradaymış. Yeni mutfağa geldim arkadaşlar. Daha kahvaltı bulaşığım duruyor. Ee, ben de böyle evi toparladım. Ee, sildim, süpürdüm. Ben ne yapsam ne etsem işte evde durduğum müddetçe evleri süpürüyorum, siliyorum. Ee, Emre de duş aldı. Hadi dedim banyoyu da temizleyeyim derken şu an var ya elim ayağım titriyor. Hemen bu ayran detoksunu da bir an önce tüketmem lazım. Ve ocağımızı temizleyeceğiz, görüyorsunuz. Çok kötü. Sabah kızartma yapmıştım. Bunu yedikten sonra inanıyorum ki gözlerim açılacak. <laughs> Ve hemen bir an önce burayı almış olduğum acı el ve köpük var. Bunu deneriz. Hem de şu aspiratörleri de bir halledeyim. Bunları da sıkayım. Hadi bana afiyet olsun kızlar. Kısa bir açıklamam var. Ee, kahvaltı yaptıktan sonra ben Migros'u aradım. Yani şikayetim olduğu için Migros'un kendi sayfasından doğru aradım. Ee, şikayetimi bildirdim. Çekim yaptırılmadığını, e, yasak olduğunu, fakat neden e, bu tarz çekimleri başka Migros'lar izin veriyor da neden İnegöl A V M'deki şubeniz izin vermiyor diye dair böyle hani konuştum. Ee, onlar da sağ olsun hemen bu konuyu bildirdiler. Ee, ve artık çekim yapmadığım halde bile bir göz hapsindeyim orada. Yani elime telefon almıyorum. Çekim yapmasam da artık tanındığım için e, güvenlik görevlileri tarafından sanki böyle takip ediliyormuşum gibi. Çünkü sürekli arkamda beni takip ediyorlar. Bu beni rahatsız ediyor. Ben de böyle rahat bir çekim yapayım diye hani izin alayım dedim. Yani en azından iznimi gösteririm, rahat rahat çekim yaparım. Kimse de beni takip etmez. Ee, beni şimdi aradılar. Bu İnegöl A V M'nin şubesindeki mağaza müdürü, mağazadan sorumlu kişi e, çekim olmayacağını, e, izin veremeyeceğimizi e, filan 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 böyle bir şeyler söyledi.
Peki dedim, atıyorum Iğdır'daki Migros izin veriyor, Ankara'daki izin veriyor. Neden siz vermiyorsunuz? Yani çekim yapılıyor, arkadaşlarım yapıyor, biliyorum. Ve ben neden şikayet etti, şikayette bulundum onu da söyleyeyim. Dün bana Emre bir tane video gösterdi. Videoda ünlü birisi YouTube kanalı açmış. Migros'a giderken çekim yaptırmamışlar. Onlar da gerekli iznini aldıktan sonra çekimlerini rahatlıkla yapmışlar. Ben de buna istinaden hani izin alayım dedim en azından. Fakat hayır, yapamazsınız. Tabii ki saygı duyuyorum. Ben tekrardan aradım. Tekrar e, oluşturdum şikayetimi. Oradaki hanımefendi de sağ olsun güzel böyle yazdı, etti. Şimdi bana tekrardan dönecekler. Hani bir daha bir daha hayır cevabı alırsam daha zaten üstelemem. En azından gizli saklı bir şey de yapmak istemiyorum. Yapacaksam da rahatlıkla çekim yapayım. E çünkü oraya da böyle güzel ürünler geliyor. Size göstermek istiyorum. Ve benim Instagram sayfam da var, YouTube kanalım da var. O zaman şöyle düşünüyorum. Yani bir milyonluk sayfa olsam, şöyle beş yüz altı yüz bin böyle takipçim olsa filan. Bunlara eğer izin veriliyorsa demek ki o zaman kişiye göre mi hani izin veriliyor? Acaba kişiye göre mi özel e, hareket ediyorlar? Ya bu da aklımdan geçmiyor değil. Tabii ki bilemiyorum ama bakalım ne cevap gelecek. Bekliyoruz. Şimdi ocağımızı temizleyelim. Arkadaşlar saçımı vallahi inanın sabah kalktım hiç taramadım. Hemen toparladım. Kahvaltı hazırlığı. Zaten söyledim, evleri falan temizledim. İnşallah güzel haberle geri dönerler ama zannetmiyorum. E, valla insanları anlamıyorum. İstanbul'daki Karaca mağazasına gidiyorum. İlgi, alaka, aa bunu da çekin, bakın bunda indirim var, şudur budur diyenler buradaki Karaca mağazası çektirmiyor. Çektirmem diyor. Bu kadar. E ben de üsteleyemiyorum tabii ki mağaza sorumlusu ama acaba mağaza sorumluları kendine göre mi hareket ediyorlar? Yani bunu da düşünüyorum açıkçası. Neyse bakalım artık. Ben de size başka zaten mağazalara götürüyorum. Hiç problem değil. Ama tabii ki izin alıp çekim yapmak daha yani iyi olurdu benim için. En azından göz hapsi olmaz. E, vallahi artık gittiğim zaman bile artık tanıyorlar beni A V M'deki çoğunlukla bütün mağaza. E, kendimi de kamufle edemiyorum. <laughs> Yasak. Artık beni yani maskeli bile tanıyorlar. E, en azından hani göz hapsinde olmam diye düşünmüştüm ama bakalım artık. Ocağımızı temizleyelim. Ace köpük. Mutfak köpük. Hemen bunu sıkalım. Valla yemek saati de geliyor. Ocağa da hemen tavuk koymam gerekiyor ama o, ilk önce ocağımızı temizleyelim. Ee, başlayalım o zaman.
Hemen jet hızıyla sıkalım bakalım. Ay birden rengi açılırmış. Ben şok. Olmaz değil mi bir şey? Hadi bakalım inşallah. Ellerimde eldiven yok. Şu fayanslara da sıkalım.
Yalnız kokusu çok ağır kızlar. Zaten kullananlarınız da varmış içinde. Memnun olduğunuzu da söylüyorsunuz. Ben diğer ürünü de kullanıyorum. Ay sesim uzaklaşmış olabilir çünkü şuraya deterjan almaya gittim. Hadi bakalım. Tavuk yapacağım ama ocağı siliyorum. Hmm, çok keskin. Kokusu çok keskin bunun da. Aynı diğeri gibi. Bu zaten var ya diğer böyle e, deterjanlarla hayatta karıştırılmaz. Vallahi direkt zehirlenirsiniz. Allah korusun. O yüzden şey Pril aldım sadece. Başka hiçbir şeyle karıştırılmaz bu. Aman Allah'ım. Ay bir kere öyle tam zehirlenecektim ben Iğdır'da. Karıştırdım. Şeyle bir de porçözlü. Kendimi var ya dışarı zor attım. Diğer mutfak dolaplarını da silecektik. Yine kaldı. Ay kızlar gözlerim açıldı vallahi. Çok fena oldum bir, birden. Elim ayağım titredi, hemen yedim. Şu an iyiyim.
Balıkesir Erdek'te deniz salyalarını gördüm. Ay ben şok oldum. Bu ne? Güzel vatanımızı var ya ellerimizle mahvediyoruz. Hadi bakalım. Bezimizle kurulama gerektirmeden silelim hemen. Benim bütün ürünleri tekrar söylüyorum harika. Sadece tek böyle beni rahatsız eden şey kokusu. Çok ağır ama onun haricinde çok güzel. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Aranızda eğer denemeyenleriniz varsa alın deneyin. <laughs> Yani artık vazgeçmeyeceğim bir ürün. Domestos'tan bile daha güzel bence. Yani iki ürünü kıyaslarsam hangisi daha etkili? Acı. Hemen tavukları koyayım pişsin. Tenceremi ama çok iyi ısıtıyorum. Hiçbir şekilde yağ koymuyorum. Tavuklar pişerken tavuklar böyle piştikçe kendi yağını salıyor. O yağıyla da nar gibi de kızarıyor. Sadece en son böyle tuzunu, kekik, pul biber onu ilave ediyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. İlk önce bu deri olan kısımlarını buraya koyuyorum. Bu, bu kısma.
İkisi de bana göre aynı etkili. Sadece bunda köpük olayı var. Ee, etkisi aynı. Zaten çamaşırlar. Buna ben Domestos'la yapıyorum. İnanın bu kadar beyaz olmuyor. Ama bundan sıktığım zaman Ace'den pırıl pırıl yapıyor. Yani şu kısımları bembeyaz oluyor. Ee, eğer halen denemediyseniz Ace'nin ürünlerini mutlaka alın, deneyin. Harika. Ee, yine söylüyorum, Domestos mu Ace mi? Her zaman bundan sonra Ace. Değiştirmem asla. Tek geçerim. Ama ikisi de aynı etkili. Bu köpük. Bu kadar. Arasındaki fark sadece bu. Başka da hiçbir şey değilmiş. <laughs> Gördük. <laughs> Böyle. Şimdi ben mutfağımı süpüreyim. Balkonda yıkayayım. Birlikte ütüye geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım artık. Ütü yapacaktım. Ütü yalan oldu. <laughs> Daha doğrusu halim yoktu. Hadi dedik dışarı çıkalım. Birazcık böyle gezinelim. Özdilek'e gidiyoruz. Oradan da Kültür Park'a. İnşallah. Vallahi ütüyü yapamadım kızlar. Yorul, yani kendimi çok yorgun hissediyorum. O yüzden de yapamadım. Artık yarın yaparım. <laughs> İnşallah. Güzel değil ama.
Çok güzel değil de böyle bir şey var. Mesela bu da güzelmiş.
Ama sen spor giyiniyorsun.
Şu güzel bak.
Ama spor giyiniyorsun.
Bu da bu da spor değil mi?
Ya tamam, bu mesela şeylerin altına da olur. Gerçi kotların altına da o.
Kotun altına olur, her şeyin altına olur. Güzel değil mi böyle şey?
Ha, onu beğenmedim.
Bak beğenmedin mi?
Bu, bunun modeli daha güzel. Güzel oldu. Ben alayım mı?
Al.
Babalar Günü hediyesi. Eşime Babalar Günü hediyesini aldım. Güle güle giy.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben yine aynı mekanına geldim. Yine aynı ürünler. Bunlar da güzel. İçine böyle kahvaltılık koyun. Fiyatı da otuz T L. Ay ben de artık hiç küsurat saymıyorum. Şu da güzelmiş. Ben de her şeye güzelmiş <laughs> güzel. Kızlar ayağım çok kötü, görüyor musunuz? Dolama olmuş herhalde. O yüzden spor ayakkabı giy- giyinemiyorum kesinlikle. Zaten yürürken de topallıyorum.
Ne varmış?
Aa, aslında bu çok güzel meyvelik olur. Paşabahçe'nin yağdanlıklarını gösterecektim size ama burada yok. Fikrinizi alacaktım. Yağdanlıkları gösterip. Fiyatı da çok uygun oluyor onların. Ay ben var ya böyle gezmeyi çok seviyorum böyle. Kapkaçak bölümüne bayılıyorum. Biliyorum siz de çok seviyorsunuz. Bakayım bakayım gözüme kestirdiğim bir şeyler var mı? Aman. Zonguldak'ta biz bir mağazaya gitmiştik. Orada ağırdı. Yani gerçek şey olduğu belli. Söyleyeyim. Neydi bu? Bakır olduğu belli. Bunlar çok hafif mesela. Şu lavlardan eninde sonunda bir gün alacağım. Ama şöyle bir uygun bir şey denk gelirse bir kampanya kaçırmayacağım. Böyle ızgara için istiyorum.
Kelepçeli kek kalıbı Ar Yıldız'ın yüz T L. Bu ne kadar acaba? Vallahi benim kek kalıbı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu o kadar hafif ki. Benim aldığım harika, ağır. Yani gerçek döküm diyeyim ben size. Bunlar çok hafif. Bunlar ne kadarmış kızlar? Ay şöyle bir çömeleyim bakayım. altmış dört kaç yok pardon. on dört, on beş T L. Aklımda olan ürünlerden bir tanesi. Dörtlü istiyorum bunlardan. A yüz birden aldığım kek kalıbı daha ağır. Kaliteli. Bunlarda ne kadarmış fiyatlar? yüz yirmi dokuz T L. Herhalde bunun fiyatı yüz yirmi dokuz T L olması gerekiyor. Şeklini şöyle göstereyim. Ee, yetmiş dokuz doksan beş. Hadi seksen, seksen T L diyelim. Ben de yetmiş beş süremini aldım. Ya arada çok az bir fark var. Ama al-, benim aldığım daha kaliteli. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz T L, yüz dokuz T L. Porselen fırın kabları da otuz dokuz doksan beş. Ben şimdi kasaya gideyim. Ürünün fiyat, ürünü ödeyeyim. Eşimi aldım. Başka bir şey alsam mı ki? Vallahi başka hiçbir yere gitmeyeyim zaten. Detokstayız bugün de. Bitiyor. Yarın bitiyor inşallah. Ama yine ipleri böyle kaçırmamam gerekiyor. İpin ucunu. İpleri diyorum. İpin ucunu kaçırmamam lazım. Ee, bakayım bakayım. Ben şimdi size ne göstereceğim. Burada havlular var ama defolu. Yani az defolu. Şöyle göstereyim size. Düz havlular altmış dört T L doksan beş kuruş. Defosu inanın hiç belli olmuyor yani. Nasıl göstereyim şimdi size? Heh. Defo burada. Mesela ne var burada? Ya ip kaçmıştır ya bir şey. Ama büyüklüğü falan bakın çok güzel. Ee, desenli havlular, bir de plaj havluları geliyor. Ee, burada defolu çarşaflar, yastıklar var. Fiyatını göstereyim. Yani deposu o kadar az ki yani deposu inanın hiç böyle gözükmüyor diyeyim ben size neredeyse. Onu paylaşayım dedim. Ay bunlar ne güzel pikeler. Ay çok hoşuma gitti. otuz kırk T L. Çok güzelmiş. Değil mi? Baksanıza rengine.
Havlular var burada. Ha, plaj havluları. Bunlar da aynı şekilde kadife desenli plaj havluları. Görüyorsunuz fiyatını. kırk T L. Banyo havlusu da elli T L. Şu atayım, hadi şey yapalım. Şimdi bunu da ben size defo olayını göstereceğim. Çünkü orayı işaretliyorlar. Heh, şurası. Bakın sadece şurada ufak bir ip kaçmış, bu kadar. O yüzden fiyatı uygun. Ama çok güzel. Banyo havluları var burada. Aynen böyle göstereyim. Ama şu pikeler benim, battaniyeler hoşuma gitti. Şimdi size defolu olan ürünle defosuz olan ürünün arasındaki fiyatı paylaşayım. İnanın ufak bir ip kaçması. Başka da hiçbir şey yok. Çünkü yırtık değil. Yine de tabii ki siz bilirsiniz. Deminden şunu gösterdim size. Aynı kalite. Aynı zaten aynı ürün. Aynı marka. Ay, bornozlar da var burada kızlar. Banyo havlusunun fiyatı burada. Aynen. Bu da baş havlusunun fiyatı. Bir de e, seri sonu bornozlar. Bunlar da az defolu. Fiyatı da aynen böyle paylaşıyorum sizle. Sandalyeleri almayacağız değil mi? Otururuz öyle yaparız.
Yok içeri girmedim ya. Burada otur.
İyi tamam. Çocuklar e, gelmediler.
İçeri oturalım mı?
Aha, şöyle bir dolanalım azıcık da. Gel. Oradan doğru geçeriz o tarafa. Benim ayak var ya, çok zorlanıyorum yürümekte. Çok kötü oldu orası. Vallahi böyle seke seke yürüyorum. Kalabalıkmış. Değil mi? Emre de söylemişti. Belki yanımıza Emre de gelebilir. Siz anne bir gidin dedi. Biz belki geliriz arkadaşımızla, arkadaşıyla, arkadaşımızla diyor. Hadi geç bakalım. Şey dolmuş, havuz dolmuş.
Hmm. Daha dolacak.
Ha?
Daha dolacak.
Evet, daha dolacak su burası.
Yeni açmışlar ya.
Ha?
Daha yeni açmışlar baksana.
Evet evet.
Kaç bin ton su harcıyorlar ya.
Sena Aile Çay Bahçesi'ne geldik. Aslında bu havuza bakan tarafta oturacaktık ama çok böyle karınca vardı masaların üstünde, sandalyeleri. Bu tarafa doğru hadi dedik gelelim. Burada yok. Ee, ama oranın böyle zemini de toprak olduğu için, bir de ağaçların altı herhalde, ondan da olabilir. Ee, <laughs> telefonda böyle çevirdim kendime. Şimdi birer çay içeriz. Detoks iyi gidiyor. Fakat bir ara çok fena oluyorum. O an var ya, elim ayağım titriyor. Yiyorum ama sanki doymuyorum. Aradan böyle bir yarım saat geçtikten sonra kendimi çok iyi hissediyorum. Şu an gayet iyiyim. Ee, bugün hoş bulduk.
Hoş geldiniz abim ablam. Bir şeker miydiniz?
Daha çay içeriz ya.
Tabii hemen vereyim.
Ee, dur bir saniye.
Tabii bekliyorum.
Şimdi video konuşuyordum da.
Tabii sorun yok.
Ee, fincan da alayım ben.
Tabii.
Ama fincan temiz olsun. Bana bak, bir şey söyleyeceğim.
Can tabii. Buyur abla.
Şekersiz olsun canım. Tamam mı?
Şekersiz çay.
Benimki de şekersiz.
Şekersiz böyle demli bir çay olsun. Bak çok da...
Tabii tabii en güzelinden yapıyorum.
Ay sağ ol. Teşekkür ederim. Çayımızı da söyledik. Sadece tabii ki çay içiyorum. Bol bol su, çay. İyi gidiyor, güzel gidiyor. Yarın sabah aç karnına tartılacağız. Bakalım iki kilo gidecek mi, bir kilo gidecek mi veya hiç kilo vermemiş mi olacağım artık bakalım. Böyle. Karşıdaki çiftler de bana bakıyor. Ben konuşuyorum ya.
Nerede?
Sen bana bak da kameraya bakıp konuşuyorum ya. Hadi hediyeni de aldın. Güle güle giy.
Teşekkür ederim canım. Hatırladığın için.
Babalar gününe kaç gün var? Hediye aldım ama kaç gün kaldı onu bilmiyorum.
Çok az kaldı hayatım babalar günü.
İyi. Sen de bana güzel bir şey alırsın, tamam mı?
Anneler gününde mi?
Evet.
Tamam, daha bir sene var anneler günü.
Daha bir sene var.
Oley! <laughs> Yaşasın.
Önümüzde bize ait bir gün var mı?
Yok.
Bir dakika. Anneler günü geçti.
Sevgililer günü geçti.
O çoktan geçti.
Doğum tarihin geçti.
Doğum tarihim de geçti.
Ha, bir şey <laughs> almıyorsun zaman.
Önümüzde başka bize ait hiçbir tarih yok mu?
Sana bin lira vereceğim sadece.
Neden?
Harca diye.
Ne zaman? Önümüzde bize ait hiçbir gün, hiçbir gün yok. Ee, artık yılbaşına kadar.
Yılbaşına kadar.
<laughs> Benim doğum, doğum günüm Ocak'ta. Videomun kapanışında bu açık havada yapayım. Ee, zaten önümüzdeki günlerde yasaklar da uzayınca biz artık sık sık geliriz değil mi buraya? İnşallah bir aksilik olmazsa. Ee, burayı seviyoruz. Akşam yasaklar kalkınca dedim ben de.
Kalkınca. Uzayınca dedim.
Uzayınca mı dedim? Derim. Ben her şey derim. Mikail lütfen kapanışı yapacağım.
Çaylar geliyor.
Tamam gelsin. Şimdi ben kapanışı da burada yapayım. Böyle açık havada. Ee, yasaklar da böyle kalkınca inşallah sık sık da geliriz buraya. Çünkü burayı seviyoruz. Ee, genelde aslında ben çayı falan evde demlerim. Bir şeyler de alırız. E, masamızda açarız sandalyelerimizi. Böyle güzel çayımızı içeriz. Çekirdeğimizi çıtlarız. Teşekkür ederim canım.
Ee, çay da geldi bu arada.
Teşekkürler, sağ olasın.
Beni de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğendiyseniz yapma, <laughs> beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma da halen abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar e, videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız, bu konuda desteğinizi de esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.